2023 yılı Ağustos ayında toprakla buluşturduğum fidelerimi görmüş olduğunuz gibi 2024 yılı Nisan ayının 20'si itibariyle hasatlarımıza peyderpey başlamış bulunmaktayız. Vatandaşlarımızın, tüketicilerin çok büyük bir ilgisini gördü. Hafta sonları burası bildiğiniz mesire alanlarına dönüyor. Talepten çok memnunuz. İnsanlarımıza doğal çilek tüketimini sağladığımız için aslında biz de çok mutluyuz. Çilek sektörüne ilk girdiğimiz zamanlarda bize şu cümleler kullanıldı. Çilek çok arsız bir bitkidir, yarışçıl değildir, kimyasalsız, azotsuz kesinlikle çilek üretimi yapamazsınız denildi. Biz şu an onu başarmış olmanın mutluluğunu da yaşıyoruz. Tamamen ürünlerimiz doğaldır, sıfır kimyasaldır. Kimyasala bulaşmadan inşallah sezonu da tamamlayacağız. Rabbim nasip eylerse. Bahçemizi kimyasaldan uzak tutmak için biraz da doğal yöntemler de deniyoruz. Bahçenin bir kısmına lavanta, bir kısmına defne fideleri dikerek bahçemizi böceklerden, zararlılardan uzak tutmaya çalışıyoruz. Artı iki petek arımız var, iki kovan arımız var. İki kovan arıyla da bahçenin içindeki tozlamaları biraz daha hızlandırılmış bir şekilde yapma hedefimiz var. Memlekette doğal ürünü insanlara tattırmanın heyecanını da yaşıyoruz.
Buraya geldiğimde çileğin kokusu çok güzeldi. Pazarlarda aldığımız çileklere hiç benzemiyor. Tadı, her şeyiyle dört dörtlük bana göre.
Bütün arkadaşlarımın da gelip eşimin, dostumun tedarik etmesini tavsiye ederim. Ben geldim, mutlu kaldım. Doğayı, yeşilliği, kuş seslerini, bülbül seslerini gelip sizin de hissetmenizi, yaşamanızı tavsiye ederim.